İkinci Dünya Savaşı, Almanya. Almanya 1933 yılında Adolf Hitler'in başına geçerek Nazi Almanyası kurulmuş oldu. Böylece demokrasi hakimiyeti son bulmuş oldu. Hitler hemen çalışmalara başladı. İlk önce Versay Antlaşması'nı feshederek Alman ordusunu güçlendirdi. Ve böylece işsiz olan pek çok insanı işe aldı. Ardından toprak fethetmelerine zaman gelmişti. İlk olarak 1936'da Rhineland'i kendi topraklarına yeniden kattı. Ondan sonra ise hedefine Avusturya'ya gözünü kestirmişti. Hemen 1938 yılında Anschluss'u yapmak için hazırlıklara başlayan Alman ordusu 1938 yılında tamamen Avusturya'yı tamamen almış durumdaydı. Avusturyalılar 1938 yılında teslim olarak Alman ordusu tarafından işgal edilmiş oldu. Ardından 1938 yılının sonlarına doğru Hitler gözünü Çekoslovakya bölgesindeki Sudetland'ı istiyordu. Müttefikler yani Fransa ile Birleşik Krallık Devletleri bu anlaşmaya razı geldi ve böylece Alman ordusu Sudetland bölgesine geldi. Sudetland bölgelerini hemen hızlı bir şekilde ele geçirdiler Alman ordusu. Ardından 1939 yılının başlarında İngiltere'nin arkasına dönmesiyle beraber, yani İngiltere bu işlere dokunmayacağını söyleyerek Alman ordusu hemen tüm Çekoslovakya'yı işgal etmeye başladı. Ayrıca bu işgalden yararlanan bir devlet daha vardı: Macaristan. Macaristan devleti de hızlıca buradan kendisine toprak payı çıkartmayı başardı. Ve böylece 1939 yılının başında Çekoslovakya'da Alman ordusu tarafından düşürülmüş oldu. Ardından 1939 yılının sonunda, daha doğrusu Eylül aylarında Alman ordusu artık gözlerini Polonya'ya dikmişti. Fakat bu sefer müttefik devletler kararlıydı. Boş boş izlemek yerine artık Almanlara karşı büyük bir saf almaya hedeflenmişlerdi. 1 Eylül 1939 yılında hemen Alman ordusu Polonya'ya savaş ilan ettiğini bildirdi. Bundan 2 veya 3 gün sonra, yani 3 Eylül'de Fransa, 4 Eylül'de ise İngiltere Almanya'ya savaş ilan etti.
Fakat bu Alman ordusunu durdurmadı. Maalesef bunlar saldırıya geçmek yerine savunmak istediler. Çünkü Alman ordusundan korkuyorlardı. Almanların güçlü panzerleri vardı ve böyle işgal edilmekten korkuyorlardı. İlk önce Kuzey cephesinden, ardından Güney cephesindeki kolordular hemen Varşova'yı sarmaya başladılar. Ayrıca Poznan tarafındaki diğer kolordular ise bir dakika. Umarım ışık kötü değildir. Devam ediyoruz. 1939 yılının Eylül ayının sonlarına doğru Poznan ve pek çok Polonya şehri Alman işgallerine uğradı. Ve artık yavaş yavaş Varşova'nın sınırlarına doğru ulaşan Alman orduları Varşova'yı yavaş yavaş kıstırmaya başladılar. Varşova artık kıstırılmıştı ve diğer bölgeler de Alman işgallerine uyuyordu. Bu sırada Hitler Stalin'e bir mektup gönderir ve Polonya'nın bölüşülmesini teklif eder. Bununla da beraber bir saldırmazlık paktı anlaşmasını ister. Stalin de bu teklifi kabul ederek Polonya'nın bir kısmını kendisine ele geçirir. Şöyle. Ve böylece 1939 yılının sonunda Polonya'da tamamen teslim olmuş olur. Polonya'nın teslim olmasıyla beraber pek, pek çok müttefik devletler artık Almanların kendisine döneceğini farkına varmıştı. Fakat şimdilik bir şey yapmıyorlardı. Ve 1939 yılında başka hiçbir devlet almadı ve 1940 yılına geldiğimizde Fransa tarafını fethetmeden önce Almanlar ilk önce İskandinavya'yı güvene almak istiyorlardı. Çünkü İsveç'ten gelen demirler bazen sıkıntıya girebiliyordu. Çünkü İngiltere'nin bu bölgedeki savaş gemileri şu bölgedeki Alman tankerlerini vuruyordu. O yüzden Almanlar bunun güvenliği için ilk önce Danimarka'yı, sonra da Norveç'i tamamen işgal ettiler. Ne kadar müttefikler buna dur dur demek isteseler de maalesef başarılı olamadılar. Ayrıca 1939-1940 Kış Savaşı'nda artık Sovyetler Birliği kazanmıştı ve Sovyetler istedikleri toprakları almışlardı.
Tam olarak böyle olması gerekiyor. Yok. Böyle. Tamam. Ardındansa Fransa'nın alınışı geliyor. Fransa'nın alınışının da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Age of History hızlı, Dünya Savaşları hızlı anlatımı istiyorsanız sürekli videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman görüşürüz.